Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Aralık Salı. Bıldırcınlarımız bir haftalık oldu. Bu videoda sizlere kafeste yaptığım bazı değişikliklerden bahsedeceğim. Öncelikle altlığı değiştirdik. Bir santim aralıklı tel koyduk. Artık büyüdüler. Pislikleri yapışmaya başlamıştı öbürüne. sıfır nokta beş milim olana. Aynı şekilde sandığın tabanına da talaş koydum. Bu da işte pislikleri, e, çok nemli kalmasın, koku yapmasın, hayvanları rahatsız etmesin diye. Çünkü bazı sıkıntılar oldu. Böyle bir içeride yoğun koku olmuş. Ciyaklamaya falan başladılar. Rahatsız olmuşlardı yani. Onun dışında bir sıkıntı yok şu an. Hiç kayıp vermedik. otuz iki tane bıldırcınla devam ediyoruz. Bu bir son durum videosu arkadaşlar. Ondan çok uzun tutmak istemiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aşağı açıklama kısmına Instagram adresimizi de bırakıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.